Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugünkü eğitim videomda daha önce birincisini yayınlamış olduğumuz gayrimenkul danışmanlığı üzerine imar ve parsel sorgulama videomuz vardı, hatırlarsanız, takip etmişsiniz. İkinci videomda, yani bugün sizlerle paylaşacağım videomda ise portföylerimizin profesyonel anlamda fotoğraflarını nasıl çekebiliriz, çekerken neler dikkat etmemiz gerekir, bunun üzerinde yoğunlaşacağız. Öncelikle bu tarz videolarımın devam etmesini ve size bir faydası olduğunu düşünüyorsanız minik bir yorum yazmayı altına beğenmeyi ve kanalıma abone olup diğerlerini takip etmeyi sizlere naçizane tavsiye ediyorum. Onun dışında arkadaşlar tabii ki profesyonel anlamda biz gayrimenkul danışmanlığını yapmak için bazı aşamalardan geçmemiz gerekiyor. Bana göre bunlardan bir tanesi de fotoğraflarımızın, karelerimizin çok şık, net ve güzel olması. Doğru açılardan, doğru ışıkla, biraz da profesyonel bir ekipmanla çekilmesi gerekmekte. Bunlar nasıl olması gerektiğini veya size lazım olan kısmı en azından nasıl olmalı, bundan bahsedeceğim. İsterseniz laf fazla uzatmadan hemen ayrıntılara geçelim, teknik kısımlara geçelim ve bakalım sizlerle neler paylaşacağım. Hop gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar öncelikle burada işin teknik kısmını, görsel kısmını tabii ki sizinle paylaşacağım ama biraz da ekipmandan bahsetmek istiyorum hemen girişgahında videomuzun. Çok profesyonel, çok pahalı bir ekipman kurmamıza gerek yok. Zaten fotoğraf makinelerinde ikinci el biliyorsunuz çok fazlalaştı. Yani çok makine hatta çöp haline geldi diyebiliriz. DSLR ve kompakt makineler var. Aynalı aynasız şeklinde makineler, bir de çok eski model makineler var tabii ki. İşte Canon'lar, Nikon'lar biliyorsunuz piyasada çok fazla mevcut. Ama biz inovasyona, yani yenilik akımında biz eğer gerçekleştirme düşüncemiz varsa, oraya kanalize olacaksa ekipmanımızı sağlam yapacağız. Ne yapacağız? Bir, arkadaşlar makinemiz olacak. Body dediğimiz kısım gövdesi, yani fotoğrafı. İkinci olarak lensimiz çok önemli. Mercek. 18-55 bir lens fazlası işimizi görecektir. Ve üçüncüsü yine benim olmazsa olmazım tripod arkadaşlar, 3 ayak dediğimiz. Muhakkak makinemiz üzerine entegre edeceğimiz bir tripod. Hatta loş ortamlarda çekim yapacaksak bir flash'ımızın da olması bizim faydamızadır. Ziyadesiyle bu ekipmanı sağladıktan, kurduktan sonra bizlere gelen gayrimenkulleri hemen çekim noktasında değerlendirebiliriz. Arkadaşlar maalesef bizim Bu emlak sektörünün en büyük handikapı bu. Vatandaş 15-20 bin liralık bir arabasını Murat 124 Şahin olabilir, Serçe olabilir. İç dış temizlik yapıp full pasta cilasını yapıp efendim çok güzel atmosferlerde, ambiyanslarda fotoğraflayarak satışa sunuyor. Ama biz 500 bin lira, 1 milyon bandındaki bir gayrimenkule bile gereken ilgi değeri vermiyoruz. Yani sonuçta biz bu işi yapıyoruz. Bu işten tabiri caizse ekmek yiyoruz. O yüzden gelecek paranın hakkını vermemiz lazım. 5 lira gelecekse bunun 1 lirasını harcayacağım kardeşim. Sonuçta yine bana para gelecek. Biraz vereyim ki bana tekrar gelsin. Profesyonel anlamda bu işi yapmamız gerekiyor. Pastadan alacağımız dilim çok küçüldü. Gerçekten rakiplerimiz o kadar fazla ki rakiplerimizi ekarte etmemiz lazım. Ekarte etmek için de ne yapacağım? O zaman yenilikçi olacağım. Gelenekçilikten biraz uzaklaşacağım. Gelenekçi mantalitesini yıkmam gerekiyor. Çağa uyum sağlayacağım. Teknolojiyle beraber işlemlerimi yapacağım. O zaman arkadaşlar çok daha değişik, çok daha marjinal fikirlere ulaşabilirim. İşte buna giden yollardan birincisi bana göre en önemlilerinden birisi profesyonel fotoğraf çekimi. Bakalım nasıl olacak? Bu ufak detaylara siz de günlük hayatınızda veya iş hayatınızda özellikle yer verirseniz ziyadesiyle size faydalı olacağını düşünüyorum. Evet. Öncelikle amaca uygun bir fotoğraf makinesi ve lens önemli. Ekipmandan bahsettik. Bakın buradaki fotoğrafımızda arkadaşlar iki tane kare var. Aynı atmosfer, aynı ambiyans, yalnız kareler farklı. Birinci kare cep telefonuna çekilmiş muhtemelen. Görüyorsunuz. İkinci fotoğraf geniş açılı bir lens entegre edilmiş bir body'den çekilmiş makineden, fotoğraf makinesinden gerçekten çok hoş. Neden? Çünkü bütün detaylar ön planda. Cep telefonuna çekilen fotoğraf zaten riskli bir fotoğraf. Neden? Çünkü pencereye doğru, ışığa doğru çekilmiş. Ki biz fotoğraflarda ışığı kullanırken ne yapacağız? Işığı karşımıza almayacağız. Her zaman arkamıza alacağız ki karşıdan çekerken arkadaşlar çekilecek ortam daha net gözüksün. Yarım bir fotoğraf. Odanın içindeki detaylar belli değil. Karışmış birbirine arkadaşlar ama aşağıdaki şeylerde, detaylarda bakın çok incelik var. Duvardaki pastel renkler, perdeler, tavan ayrıntısı, tavan süslemesi, dikey köşeler, yani derinliğine inilmiş bütün ortamın. Yani vurgu her tarafta var. Ben bu fotoğrafa baktığım zaman salona gitmeden bile salon hakkında fikir sahibi olabiliyorum. Bunu hani defaatle söylememize rağmen arkadaşlarımıza, emlak sektöründeki arkadaşlarımıza, keza fotoğrafla uğraşan arkadaşlarımıza bunu söylememize rağmen, dikte etmemize rağmen hala maalesef yanlış açılardan çekim, işte yanlış ışıklar çekim veya işte dar açılı çekimlerle bazı sunumlar, prezentasyonlar yapıldığını görüyoruz. Çok yanlış. Kesinlikle. Ne yapacağım? O zaman cep telefonunda çekim yapabilirim. Okey, ama dış çekim. Yani sosyal alanlar çekerim, işte çocuk oyun alanlarını çekebilirim.
Binanın dış cephesini yine çekebilirim ama içe girdiğim zaman kapalı ortamlara veya ışık süzmesinin az olduğu ortamlara girdiğim zaman o zaman profesyonel makine artı bir ışık sistemi muhakkak olmalı ki fotoğraflara bunu kadrajımdan güzel bir şekilde yansıtmanın yolu olsun. Evet. Hemen devam edelim arkadaşlar. İkinci fotoğrafımda mekanın düzeninden, sahneleme öncesi ve sahneleme sonrasından bahsediliyor. Görmüş olduğunuz gibi çok önemli. Çünkü dağınık bir ortam her zaman için gözü yorar. İnsanlar seyrederken sıkılır. Oysa ki daha sade, bakın daha net, eşyaların nerede olduğu belli. Fotoğraflar aynı düzeyde, yatay landscape dediğimiz şekilde çekilmiş ve özellikle pencereye dikkat ettiğimiz zaman dışarıdaki manzara vurgusunun böyle verildiği, fotoğrafa yansıtıldığı net, aşikare bir şekilde belli arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yani masanın üstündeki laptop çantası, işte başka artı bir çanta, işte oyuncak bir minibüs, arkadaki fotoğraflar, duvardaki fotoğrafların ışığın içinde kaybolması, düzensiz bir şekilde duvara asılması. Yine sehpanın üstünde mevcut arkadaşlar dergilerin yanlış bir şekilde oralarda durması, kanalize edilmesi tabii ki gözü ve fotoğrafımızı mahvediyor. O yüzden düzenliyoruz ortamı ve dışarıya da vurguyu veriyoruz. Çünkü dışarıda güzel bir manzara var. Oysa ki dışarıda bir apartman olsaydı, apartman duvarına denk gelseydi o kısım arkadaşlar, o zaman ne yapmama gerek yoktu. Dış vurguyu vermeme gerek yoktu. İçeriye vurgu verirdim. Odanın içindeki incelikleri paylaşırdım. Muhtemelen aklınıza şöyle bir soru gelecek. Hocam sen eşyalı olan kısımları anlatıyorsun ama eşyasız arkadaşlar fark etmez. Önemli olan nasıl kullandığınız, hangi açıdan kullandığınız, ışığı ne tarafa aldığınız, pozisyonunuz, ortamın düzeni, bunlar önemli. O da boşsa, yani eşyasız bir arkadaşlar bir şeyse, atmosferse o zaman ne yapacağız? O kapıya yakın, dış kapıya yakın kısımlardan giriş kapısının sol veya sağ köşesinden derinlemesine balkona, pencereye doğru, iç taraflara doğru geniş açılı bir objektif fotoğrafımızı çekeceğiz. Manzara güzelse manzarayı ön plana çıkaracağız, iç ışığı fazla vereceğiz. Manzara iyi değil, iç ortam güzelse, ne bileyim mutfağa çekiyorsan mesela, özellikle bayanlar biliyorsun çok önem verir. İşte lake şeyler, dolaplar, Amerikan kapılar, Fransız pencereler, işte cam balkonlar, bunlar ön plana çıkaracaksan iç ışığa biraz daha arkadaşlar şey vererek, modunu arttırarak ön plana çıkmasını sağlayabilirim. Evet, devamında arkadaşlar yine burada ışığı ayarlamamızdan bahsediliyor. Manzara vurgusunda. Bakın aydınlık vurgusu ve açı vurgusu var. Öncelikle manzara ve aydınlık vurgusuna tekrar arkadaşlar değinelim. Burayı dikte ediyorum ama çok önemli. Çünkü odamı çekeceğim zaman içerisindeki eşyaların birbirleriyle uyumu, o konsept zaten birbirleriyle renk uyumu varsa bile ben bunu yansıtamadıktan sonra hiçbir esprisi kalmıyor işin maalesef. Burada eşyalar bile uyum sağlıyor. Bakın burada dışarıdan, yani pencere tarafında bir ışık patlaması var. Yani dışarıda ne olduğu görünmesini bırakıp içeride koltuklara bile yansımış biraz ışık patlaması.
Oysa ki arkadaşlar dışarının manzaranın güzel olduğunu az önce de söylemiştik. Panjur ve perdelerin bir kısmını kapatmayla içerideki ışık oranımızı, işte fotoğrafta bazı ayarlar var diyorum. İşte ISO'dur, beyaz ışıktır, işte enstantan, onları ayarlayarak dışarıdaki atmosferi ön plana çıkarabiliyoruz. Devam edelim. Fazla da boğmak istemiyorum sizi. Özellikle en iyi açıyı bulun kısmı. Bakın 3 tane fotoğraf size burada arkadaşlar sunacağım. Birinci fotoğrafta hemen muhtemelen giriş kapısının sol tarafından karşıya doğru. İkinci fotoğrafında sağ tarafından yine karşı çapraz kelimesine, derinlemesine çekilen bir fotoğraf. Son fotoğrafta da yine muhtemelen giriş kapısından tam karşıya doğru çekilmiş bir fotoğraf görüyoruz. Tabii ki hepsi güzel ama özellikle son fotoğraf çok güzel. Neden? Çünkü açı olarak bence hem dışarıdaki manzara hem içerideki detaylar, eşyaların düzeni, duvardaki fotoğrafla kadar hepsi net bir şekilde gözüküyor. Ve ortamın düz kare olduğunu buradan net görebiliyoruz. Duvar boya detaylarına kadar girmiş. Çok güzel arkadaşlar. Diğer açılarımız da güzel ama ikinci açımız burası dik olarak bütün odayı arkadaşlar içine alması tabii ki hoş bir ambiyans olmasına neden olmuş. Yansıtıcı yüzeylere dikkat etmemiz ve kamerayı yatay tutmamız gerektiğinden bahsediliyor bu bölümde. Evet, özellikle cam ve arkadaşlar ayna alanları varsa fotoğraf çektiğimiz alanlarda, keza video çektiğimiz alanlarda bir kere buralardan uzak duracağız. Özellikle aynada kendisinin yansıyan bazı fotoğraflar da görüyoruz. Belki trajikomik ama vatandaş aynayı çekmiş, kendisi de gözüküyor orada. Fotoğrafı bir şekilde kendisi de dahil olmuş. Arkadaşlar çok yanlış. Kendimizi sistemin dışına atmalıyız. Yani bir kere buradaki şu yatay tutulan arkadaşlar, pardon dikey tutulan kamera çekimi de çok yanlış. Biz burada portre çekmiyoruz. Biz burada makro çekim veya öyle yakın çekim yapmıyoruz. Biz mekan çekiyoruz. O yüzden yatay kullanmak zorundayız makinemizi. Daha geniş alan alalım, daha çok alan alalım. Efendim insanların daha fazla böyle dikkat çekmesine sebep olalım. Doğru mu? Hemen devam edelim. Bakın işte avantgard dediğimiz olay gerçekten çok avantgard. Dolaplar çok güzel. Ayna detayı, aynanın etrafındaki bakın renk şeyi skalası dolapla aynı bir konsept yapılmış. Yine duş, WC var ön tarafta, ıslak zeminler kare ve duşun içerisindeki pencere dahil duş donanımları, bütün argümanlar hep biliyorsunuz arkadaşlar fotoğrafın içerisinde yer almış. Bu da çok hoş bir enstantane yaratmış. Arkadaşlar gerçekten bunu fotoğrafa bakan birisi banyoya gitmeden bile banyonun ne kadar güzel olduğunu geniş açıyla çekildiği için görebilir. Gerçekten biz de fotoğraflarımızda böyle avantgard sahneler yapmaya dikkat edelim. Arkadaşlar landscape dediğimiz yatay çekimlere önem verelim. Yatay tutmamızda fayda var diyoruz. Evet, kamera yere paralel tutalım. Çok sağdan çok soldan, işte şöyle yukarıdan tepeden falan değil de biraz daha düzgün bir şekilde. Tabii tripod yine buradan entegre ediyorum ben buraya. Tripod her zaman gerekli. Makinemiz tripodla yapışık olsun arkadaşlar. Düz çekeriz, sabit çekeriz. Özellikle akşam, gece ve şey çekimlerinde biraz sonra bahsedeceğim. Arkadaşlar tripodsuz olmaz. Evet, geldik tripoda.
Arkadaşlar 1000 lira, 2000 lira, 3000 liralık ekipman alıyoruz. Fotoğraf makinesi profesyonel kartından işte flaşörüne kadar ama 100 lira bandında bir tripod almıyoruz. Çok yanlış. Tripod alacağız. Aracımızın arkadaşlar bagajında duracak. Çekim yapacağımız zaman hemen fotoğraf makinesini entegre ettikten sonra güzel açıyı da bulacağız. Işığı da ayarlayacağız. Kameralar var biliyorsunuz. Pardon, kumandalar var. Kumandayla da çekimimizi yapabileceğiz. Tripod çok önemli bu açıdan, olmazsa olmazımız arkadaşlar. Mevzu neydi? Birçok kazanç elde etmek istiyorsak biraz da cebimizden bir şeyler vermeliyiz. Alacaksın bunları, koyacaksın kenara. Çok rakip var. Önüne geçeceksin onların, çok önemli. Evet, zamanlayıcıdan bahsetmiş arkadaşlar. Fotoğraf makineleri tabii ki hem fotoğraf çekebileceğimiz güzel kareler yakalayacağımız hem de videolar çekebileceğimiz bir şekilde dizayn edilmiş. Özellikle son çıkan segmentler bu böyle. Hatta ekranları dönüyor biliyorsunuz kendi etrafında. Döndüğü zaman dik çekimler çok rahat yapabiliyorsunuz. Yani fotoğraf makinenizi yere koyup biraz sonra çömelme kısmı var. Bakın o çömelme kısmında yere çömelin fotoğraf çekin falan diyoruz. Oysa ki o yeni çıkan DSLR makinelerde ekranı çevirebiliyorsunuz. Yani fotoğraf makinesi yere koyup onun görüş açısını, mercek açısını arkadaşlar ayaktayken de görebiliyorsunuz. Elinizde de kumanda varsa kumandaya, fotoğraf makinenizdeki zamanlayıcı ayarlamışsanız deklanşör veya çekim tuşuna basmanız yeterli. 5 saniye 10 saniye aralıklarla fotoğraf yenilenecek, çekilecektir. Veya o zaman kısmını siz ayarlayabiliyorsunuz. Yani her şey sizin için dizayn edilmiş. Size sadece ekipman alıp düğmeye basmak kalıyor arkadaşlar. Evet, zamanlayıcıyı yine kullanmalıyız. Ya hocam benim çok fazla bir fikrim yok. Profesyonel anlamda ben makinem de var aslında ama bilmiyorum, çekemiyorum. Hepimizin yaşadığı şeyler arkadaşlar. Zamanında bizler de yaşadık. Ne yapıyorduk? Yeşil otomatiği alıyorduk, çekiyorduk. Eve gelip 10 fotoğraftan 8 tanesini atıyorduk çöpe. 2 tanesini editliyorduk, manipüle ediyorduk. Diyorduk insanlara bunlar net. Ama daha sonraları vakit ayırarak işin ilmini öğrendik. ISO'sundan, işte beyaz ışığından, enstantanesine kadar arkadaşlar, derecesine kadar onların işte mercekle 18-55'te 100, 300 değişik bantlarda veya makro çekimler için daha kısa 1/8, bütün bunları öğrendik ki manuel ayarlarımıza entegre ettik. Ondan sonra çok şık fotoğraflar elde etmek. Yani shutter sayımız çok fazla. Tak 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 basıyorduk ama sonra manuel anlamda ayarlar kendimiz yaptığımız zaman 10 fotoğraf değil 3 fotoğraf çekip ama adam gibi kareler yakalayabiliyorduk. Sizler de zamanla arkadaşlar otomatikle başlayıp daha sonra biraz vakit vererek diğer kısımlarda kendiniz çözebilirsiniz. Küçük alanlarda geniş açılı objektif kullanım diye arkadaşlar bu bölümde yer vermiş. Size bir yatak odası resmedilmiş burada görüyorsunuz. Ama bir şey yok, kompanse edilmemiş. Yani ikinci fotoğrafta bu tamamen kompanse. Çünkü Detaylar gözüme batıyor benim. Renkler çok güzel, canlı. Arkadaki kitap detayları, sehpa, sehpanın üstündeki yine o süs, vazo, abajur arkadaşlar daha doğrusu. Perdenin kıvrımları, dışarıyla birleşmesi, yani pencereye doğru çekilmesine rağmen kesinlikle geniş açılı çekilmiş, net belli arkadaşlar. Bana çok şey ifade ediyor fotoğraf. Çok avantgard, çok güzel. Gerçekten baktığım zaman özellikle bayanların da hoşuna gidecek kareler bunlar. Bu tarz kareleri muhakkak çekmeliyiz arkadaşlar. Ya fotoğraf ne işimize yarayacak hocam, fotoğraf olmazsa olur. Benim bir çevrem var, bizim köylülerimiz çok. Ben bir şekilde satarım ederim. İlla ki vardır bir hareket, ivme şeyiniz vardır, kabiliyetiniz ama bu mantaliteyi yıkmanız lazım. Gerekirse alacaksınız profesyonel makineyle fotoğraf, kamera çekeceksin. Hatta alacaksın drone, gideceksin ön tabiri organize sanayi bölgelerinde arkadaşlar, açık alan veya çok büyük 2 trilyon, 3-5 trilyon babında, belki 10 trilyon sattım, daha farklı rakamlarlı yerler var. Buralarda drone bile çekim yapmak gerekiyor. Yapacağız. Yani geleceğiz, gelecekse bize bir şekilde paramızı buradan kazanıyorsak vermeyi de öğreneceğiz. Arkadaşlar bu işin raconu da bu. Evet, geniş açılı lenslerle çekmemiz gerekli dedik. Hemen kamerayı aşağı indirin. Çömelen kısmı az önce biraz bahsettim. Ekranımız dönüyorsa zaten sıkıntı yok ama normal standart body'ye takılı bir lensimiz varsa arkadaşlar dönen ekranımız yok. O zaman tripoda entegre edeceğiz. Güzel bir açı yakalayıp ışığımızı da güzel bir şekilde ayarlayıp deklanşörümüze arkadaşlar basacağız. Gerektiğinde yukarı çıkın kısmını burada fotoğraflamış. Ne demek istiyor burada da arkadaşlar? Şunu demek istiyor. Özellikle biz 1,5 katlı veya arkadaşlar şey bir atmosferdeysek, yani ters dubleks olabilir, villa tipi bir yer olabilir. İçerisinde merdiven detayı varsa merdiveni kullanmamız gerektiğinden bahsediliyor. Merdivenin en üst noktasına çıkarak alanı çekersek daha geniş çekmiş oluruz. Alan daha geniş gözüküyor arkadaşlar. 1+1, 2+1'lerde de alanlar genelde 60 metrekare bandında. O yüzden dar ve böyle çok hoş olmayan bir görüntü oluyor. Ama bu ayrıntılara girersek daha hoş görüntü elde ederiz. Evet, iç mekan dış mekan kısmından çok az bahsederek arkadaşlar çok da siz kasmadan, video kasmadan bitirmem gerekiyor zannedersem. Çünkü anlat anlat bunlar bitmez. Uygulamada önemli. Yani ne kadar teoriyi ben size anlatsam da uygulama yapmadıktan sonra hiçbir esprisi yok. Arkadaşlar dış mekan çekimlerinde cep telefonu illa kullanabiliriz. Çünkü yeni modernize edilmiş telefonların megapikselleri çok güzel, çok güzel. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Ama normalde eğer böyle bir imkanımız varsa efendim ayda 2-3 tane ev çekerken bırakın da artık alayım bir ekipmanı Ekipman alırken etraftaki fotoğrafçı arkadaşlara danışabilirim. Özellikleri nasıl olması gerektiğini veya benim işim görecek makinenin, body'nin, işte merceğin veya tripodun nasıl olması gerektiğini sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sahibinden ve Letgo gibi ilan sitelerinde çok fazla miktarda satışta olan fotoğraf makineleri var. Bunların shooterlarının yani çekim sayılarının az olmasına yine dikkat edin, temiz olmasına arkadaşlar. Ve merceğin temiz olmasına, mercek içerisindeki pislik olmamasına çok dikkat edin. Önemli. Temiz olması. Yani çektiğim zaman net çekmesi önemli. Bunların dışında arkadaşlar editleme programı olarak da benim eğitim amaçlı videolarımda da devamı gelecek. Adobe'nin işte Photoshop kısmı falan var ama çok kapsamlı. Uğraşamam diyorsanız mini editleme programları alın, ofisinize gelin, çekin bol bol fotoğraf. Açın ofisinizde bilgisayarınızda editleyin. Kontrastını, ışığını ayarlayın. Efendim şurada efendim vazo fazla olmuş, şurada bilmem işte ışık tam patlamış filan. Biraz onları ayarlayın, revize edin. Gerekirse manipüle edin. Çok abartmamak kaydıyla tabii ki insanlara sunun. Aa, öyle alaka. Rezidanslar vesaire, özellikle İstanbul'da, Ataşehir'de arkadaşlar yeni projelere dikkat ederseniz öyle bir adam çekim yapmış ki dronlarla havadan çekmiş efendim, işte aşağıdan çok modernize şeylerle, makinelerle, tripodlarla çekmiş, işte normal filmlerde, prodüksiyonlarda kullanılan çekim şeylerini kullanmışlar. Donanımlarını, argümanlarını kullanmışlar. Öyle bir görüntü ortaya çıkmış ki hemen şey yapmadan telefon açıp ben alıyorum burayı diyorsun. Paranız varsa ayrı mevzu. Yani o şekilde adamlar size sunuyor. Prezentasyon bu açıdan çok önemli. Öyle tek düze değil. Kardeşim benim sattığım evler 1 trilyon. Şimdi 1 trilyon rakamları rahat telaffuz ediyorum. 2 trilyon, 5 trilyon. Senin alacağın komisyon veya senin cebine girecek para 20 lira, 30 lira, 50 lira, 100 lira örnek veriyorum. E canım 1-2 bin liralık bir ekipmanını al, bir kere de kullanmayacaksın. Portföylerin geldikçe kullanacaksın. Ha? Bu şekilde ilana girersen, ilan sitelerine girersen gayrimenkul sahipleri de ne diyecek? Ya gerçekten bu arkadaş bu işi profesyonel yapıyor. Burası benim evim mi, tanıyamadım evimi gibi böyle size onore edecek. Bu tarz şeylerle ancak rakiplerinizi ekarte edebilirsiniz. Bu çok önemli. Evet. Arkadaşlar profesyonel gayrimenkul danışmanlığı adına yapmış olduğum ikinci eğitim videom bu şekildeydi. Birinci videomda biliyorsunuz imar ve parsel sorgulamayı naçizane size anlatmaya çalıştım. O da önemli. Bir diğer videomda yine özellikle gayrimenkulle alakalı satış danışmanlığına da birebir kanalize olmuş olan iletişim, müşteri iletişiminden bahsedeceğim inşallah. Sizler de bu videomu beğenip diğer videolarımı da merakla bekliyorsanız bir beğeni yapıp yorum atarsanız, kanalıma abone olursanız bu da sevindirir beni. Ne diyoruz? Keşkelerimizin az, iyikilerimizin çok olduğu günler bizlerin olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla.